Çekiyor. Şimdi çekti. Şuradaki, şuradaki şey çekiyor anlamı.
Tuna. Bak bunun şakası yok ha. Deniz şu kapı. Tamam bak. Dur ya bir dakika ben kapıyı.
Yaklaştıramıyor muyum ya?
Sen yaklaş.
Dişi şu anda yumurtalarını yaprağın üzerine bırakıyor. Erkek geldi. Erkek de üstünden geçiyor şimdi. Evet, melekleri üretmek için özel bir çabaya gerek yok. sekiz on tane aldığınız melekler içerisinde eşler kendini, eşini buluyor. Diğerlerinden ayrılıyor. Ondan sonra eğer su değişimini sık ve düzenli yapıyorsanız o zaman belli bir boyuta da geldiği zaman üremeye başlıyorlar. Ama onların üremesi kolay, yavrularını Büyütmesi biraz zor oluyor. Çünkü gördüğünüz gibi yaprağı yumurtladığı için maalesef yaprağı buradan kesmem lazım. Buradan yaprağı kesip alıyorum. Küçük bir akvaryuma koyuyorum. Burada da altına hava veriyorum, kabarcık olsun, mantarlaşmasın diye. Ve de dezenfektasyon mavi mürekkepten döküyorum mantarını engellemek için. Birkaç gün sonra yumurtadan çıkıp pıtır pıtır kuyruk sallamaya başlıyorlar. Ve daha sonra birkaç gün sonra da yüzmeye başlıyorlar. Bu sırada artık yem vermeye başlayabiliyoruz. Ancak işte Artemia fazla çıkartamadığımız için yavruların çoğunu kaybediyoruz. Ama yine de bir miktar yavruyu büyütebiliyoruz. Vaktimiz olup daha çok ilgilenebilsek yavruların çoğunu en azından yüzde seksenini rahat bir şekilde büyütebilirsiniz. Aşağı yukarı da eğer eş tutmuşsa ve de su düzeni, en önemlisi suyu sık sık tazeliyorsanız on günde bir yumurtlayabiliyor melekler. Ama su değerleri çok uygun gelmiyorsa inanın aylarca yumurtlamıyorlardı. Bu çiftim daha önceden üç kere yumurta vermişti. Birkaç aydır hiç ilgilenemedim. Su değişimini de biraz aksattım. Hiç yumurta vermemişlerdi. İki haftada su değişimini birkaç kere yaptım. Hemen yumurtlamaya başladılar. Herhalde püf noktası bu diyorum. Su değişimi ve eşlerin kendini seçmesi. Bu böyle bir saat kadar daha rahat sürer. Dişi görüyorsunuz. Yumurtluyor. Erkek de üzerinden geçerek döllemiş oluyor. Şimdi erkek üstünden geçiyor, görüyorsunuz. Eğer ki bozulan yumurtalar olursa dişi de erkek de bunları temizliyor, ayıklıyor. Ve yumurtalarını korumak için çevreye kimseye de yaklaştırmaya dikkat ediyorsanız akvaryumun bölgesinde hiçbir balık gezinmiyor şu anda. Akvaryumun diğer tarafında bütün balıklar.
Kirbensisler, Ramireziler, Moliler ya da diğerleri hepsi diğer tarafa doğru çekilmiş durumdalar. Hiçbir şekilde getirtmiyor. Akvaryumun huzuru içinde zaten mecburen yumurtaları buradan almam lazım. Yoksa ebeveynler yavrularını korumak için diğer balıklara zarar veriyorlar. Hatta öldürebiliyorlar bile. Burada çok fazla yok ama şurada maymun kafalar var. Yavruladığı zaman önüne ne koyarsanız koyun öldürür. Yavrusunu koruma içgüdüsüyle. Cep telefonuyla çekimin kalitesi ancak bu kadar oluyor. Evet, erkek de üstünden geçti. Bu seremoni bir süre daha böyle sürecek. Bu yaprağı buradan alıp bir başka akvaryuma geçirmek zorunda kalacağız. Daha sonra diğerlerini de gösteririm. Üstte yeni yavrularını bırakmış vatoz var. Doğurmak üzere olan Molly. Onların da daha sonra çekimini gösterelim.
Babacığım şunu yapmak istiyorum. Bir bırakır mısın beni ya? Ne? Allah Allah.
Malawi cikletleri gibi ağızlarını büyütmedikleri için kayıp çok veriliyor. Aşırı derecede korumacı değiller, yani mücevherler gibi ya da kirbensis gibi aşırı korumacı değiller. Bu küçücük kirbensisler bile yavrusu için, yani ben kalbus öldürdüğünü bile gördüm. Daha sonra çıkan yavruları göstermek üzere. İyi akşamlar.